Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 11. sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Analitik geometrideyiz. Test 13'e geldik, yani ünite testi 3 arkadaşlar. Birinci sorumuza bismillah deyip başlayalım. ABC üçgenin ve DEF'de bulundukları kenarların orta noktalarıdır. Verilenlere göre D nedir? Koordinatları toplama. Arkadaşlar bunları artık biliyoruz. Bu bunun orta noktası, bu bunun, bu da bunun. Şimdi geliyoruz. İki tane noktası bilinen kenardan başlayacağım, yoksa ilerleyemem. Mesela ne demiştik? Bunu çok anlattığım için artık seri olman lazım. Orta noktanın x'i nedir? Uç noktaları topla 2'ye böl. Uç noktaları toplayıp 2'ye böldükten sonra eksi 2 geldiğine göre uç noktaların toplamı orta noktanın x'inin 2 katıdır. Öyle düşüneceksin. Tam ters mantıkla. O zaman 1'le neyi toplarsam bunun 2 katı eksi 4 eder? Eksi 5. 7 de aynı geçerli. Uç noktaların x'lerini toplarsam orta noktanın 2 katı olacak. Yani 10 olacak. 4 ile neyi toplarsam olur? 6. Bak 6 ile 4'ü topla 2'ye böl. 5. Eksi 5 ile 1'e topla eksi 4, 2'ye böl eksi 2. Bu mantıkla. Başlayalım. Yine aynı mantık. Uç noktaların x'lerini topla orta noktanın 2 katı. Yani 6 olacak. Eksi 5 ile neyi toplarsan 6 olur? 11. Orta noktanın y'ler, uç noktaların y'lerini topladım. Orta noktanın y'sinin 2 katı. Eksi 4 olacak. 6 ile neyi toplarsan eksi 4 olur? Eksi 10 baba. Dikkat. Şimdi geliyoruz. Zaten bana D'yi ulaştıracak illa. Orta nokta uç noktaları topla 2'ye böl. Uç noktaların x'leri 1 ile 11 topladım mı 2'ye böl. 1 ile 11 topla 12, 2'ye böl 6. Y'leri bulmak istiyorum. Orta noktanın y'si uç noktaların y'lerini topla 2'ye böl. Eksi 10 ile 4'ü topla 6, 2'ye böl. Eksi 3. D noktasının koordinatlarını şurada yazarım. 6 eksi 3. Toplamları da 6 eksi 3'ten 3 geliyor. 1 Ceyhan. 2. Veriliyor. Buna göre aşağıdaki ifade nerede oluyor? Bir defa bu nokta x eksenin orijinin sol tarafında olduğuna göre y'ye göre x değeri negatif. Y değerinin yukarı kısmında olduğuna göre y'si pozitif. Yani m sıfırdan küçük, n sıfırdan büyük olacak. Yani m'ye değer de verebilirsin. Salla. M'yi eksi 2 ver, n'yi de 2 ver. M eksi 2, n 2, önünde de eksi var, eksi 2. M eksi 2 önünde eksi geldi, artı 2. Yani B noktası salladık ya. Eksi 4, eksi 4'e 2 oldu baba. X'i negatif bu tarafta olacak. Y'si pozitif bu tarafta. A o zaman ikinci bölgede istenen B noktası bulunur. 2 Bursa. 3. Analitik düzlemde P A noktasının orijine uzaklığı 4 kök 17 ise P'nin alabileceği değerler çarpımı. Bir ifadenin orijine uzaklığı nedir? Orijin 0'a 0, x'ler farkı kökü çekiyor iki yönü. X'ler farkının karesi. P'den 0'ı çıkardım mı P karesini al. Y'ler farkının karesi 4P'den 0'ı çıkardım mı 4P karesini al. 16 P kare. Bu uzunluk 4 kök 17 birimmiş. İki tarafın karesini alalım.
Karekökü götürür. 17 p kare. Şimdi 4'ün karesi çarpı kök 17'nin karesi diye düşünüyor. Cırt cırt. Ne oldu? Buna bağlı olarak p kare 16 ise p eksi 4 p artı 4. İki ihtimal var. P'nin alabileceği değerler çarpımı. Eksi 4 ile artı 4'ün çarpımından eksi 16 bulunur. 3 Denizli. 4'e geldik baba. Biraz şöyle yanaşacağız tabii ki. Verilenlere göre falan falan falan. Bir defa. AB doğrusuna mi? X yerine 0 ver, Y 12 çıkar. Y 12'ymiş. O zaman şuralara 6 6 olduğunu görebiliriz. AB doğrusu şöyle belirtelim. AB doğrusunun denklemiyle şu an ben ilgileniyorum. Hani hangi doğruyla ilgilendiğimi bileyim ki ona göre denklem yazacağım. Y yerine 0 versen 3x 12'den x'i de 4. 4 noktasına keser. Yani şurada 4, şurada 4'tür. Güzel. Şimdi ben bu pembe alanları, taralı alanları bulmak istiyorum ya. Şu yüksekliği bilirsem bulurum. Burada da şu yüksekliği bilirsem bulurum. Görüyor musun? O zaman şöyle yapacağım. Mecbur bu iki fonksiyonun kesiştiği şu noktayı bulacağım. Denklemlerini yazmam lazım. Bu AB'nin denklemini biliyorum. Y'yi yalnız bırakırsam 12 eksi 3x. Şimdi şu DC noktasının denklemini yazalım. Geçtiği noktaları bulalım. D nedir arkadaşlar? 0'a 6 noktası. C nedir arkadaşlar? 8'e 0 noktası. Eğimini bulayım. Eğim DC diyelim. Y'ler farkının karesi. 6'dan 0 çıktı mı 6. Aynı yön 0'dan 8 çıktı mı eksi 8. Eğim eksi 3 bölü 4. Geçtiği bir nokta ve eğimini kullanalım. Y eksi y'den geçtiği nokta. Eğim çarpı x eksi x'ten geçtiği nokta. 4y eşittir eksi 3x artı 8. Şimdi bunun y'si ne? Eksi 3x artı 8 bölü 4. Kesişim noktalarını bulmak için y'lerine eşitleriz. Eksi 3x artı 8 bölü 4 eşittir 12 eksi 3x. İçler dışlar. Eksi 3x artı 8 eşittir 48 eksi 12x. Bunu buraya, bunu buraya atarsak 9x eşittir 40'tan. Bir işlem hatası yaptık mı acaba? 4. Tamam. Buraların 4 olduğunu biliyoruz. Tamam. Y 12 eksi 3x. Eğimini yanlış mı bulduk diye dikkat ediyorum. Eksi 3 bölü 4. Y eksi y'den geçti nokta eşittir. Eğim çarpı. Tamam. Eksi 3x artı eksi 3x. Eksi 3x. İşlem hatasını görüyor musun arkadaşım? Durdurmayacağım. Dur, durdurmayacağım. Dikkat edelim. Tamam. Şuraları düzenleyelim. Heh, güzel. Eksi 3x artı 8 yazmışım. 3 kere 8 24'tür baba. Y buradan ne çıkar? Eksi 3x artı 24 bölü 4. Özür dilerim. Şimdi y'leri eşitleyebiliriz.
Eşittir 12 eksi 3x. Eksi 3x artı 24 eşittir 48 eksi 12x. Bunu buraya, bunu buraya atarsan 9x eşittir 24. X de buradan 8 bölü 3 gelir. Tamam mı? Uyanık olacaksın artık. Şöyle yapalım. Şu an tamam 6. X değeri 8 bölü 3'müş. O zaman şu uzunluk 8 bölü 3 olur. Y değerini bulmak için de herhangi bir denklemde yerine yaz. Yani bu doğruda da bu doğruda da yerine yazdım mı çıkar zaten. İki tarafı 3 ile çarptım mı? Bak. Bu bunu götürür. 3x 8'miş. 12'den 8 çıktı mı y'si de 4 çıktı. Şimdi alanları bulalım. Bu alanı nasıl bulurum? Taban çarpı yükseklik bölü 2 artı. Buranın alanında taban belli. Tabana ait yükseklik de dışarıda yarısı diyebiliriz. 3 kere 2 6 bunu götürür. 8 kaldı. 4 kere 4 16 yarısı 8. 8 8 daha 16 cevabını buldurur. 4 Ceyhan. Analitik düzlemde K noktasından geçen ve falan fiş mekan doğrusuna dik olan doğrunun eksenlerle oluşturduğu kapalı bölgenin alanı. Şimdi dikkat edin. Bu doğru ne olsun? 4x artı 2y eksi 3 eşittir 0. Benden bahsedilen denklemini bulacağım doğru bu doğruya dikmiş. Ve ne noktasından geçiyormuş? 2 eksi 1 nokta. Dik kesişen doğruların eğimleri çarpımı eksi 1'dir. AX artı BY artı C formatında verilen doğruların eğimleri nasıl bulunur? X'in katsayısının eksilisi bölü y'nin katsayısının aynısı. Bunun eğimi eksi 2. Buranın eğimi eksi 2. Buranın eğimi ne olacak? Çarpımları eksi 1 olacağı için 1 bölü 2. Aha, eğimini de buldum. Eğimi ve geçtiği bir noktayı biliyorsam denklemini yazarım. Kolay. Y eksi y'den geçtiği nokta doğrunun üzerindeki eşittir. Eğim çarpı x eksi x'ten geçtiği nokta. Eksi eksi artı yaptı içler dışlar. 2y artı 2 eşittir x eksi 2. 2y artı 4 eşittir x, fark etmez hangi şekilde olacak. Çünkü alanı bulmaya çalışacağım ben. Bunun denklemini, grafiğini yazayım hemen. X yerine 0 verirsem y eksi 2 çıkacak. Y yerine 0 verirsem x'i 4 çıkacak. Tamam mı? Benim grafiğim bu. Güzel. Diyor ki bu doğrunun çizdim eksenlerle oluşturduğu bölgenin alanı. Buranın alanı. Bura 2, bura 4. Dik kenarlar çarpımının yarısıdır. Bu da bana 4 cevabını verir. 5 Bursa. 6. Güzel soru. 2021 AYT'de çıkmış. Dik koordinat düzleminde y eşittir x artı 2 doğrusu üzerinde bulunan A ve B noktaları arasındaki uzaklık 3 birimdir. AB doğru parçasının orta noktasının koordinatları eksi 1'e 1 olduğuna göre AB noktaları analitik düzlemin hangi bölgesindedir? Bir defa kaba taslak bir şunu çizelim. Ne diyor bana? Y eşittir x artı 2 doğrusu. Şöyle burada çizelim, orada güzelini çizelim. X yerine 0 verdim, y'si eksi 2 çıkar. Pardon, y'si 2 çıkar. Y yerine 0 verdim, x'i eksi 2. Demek ki şöyle. O zaman da gelip güzel çizeyim.
Şöyle bir doğrumuz olsun. Bu 2, bu eksi 2. Şimdi güzel. Benim A bahse konu olan AB doğrularının noktalarının AB doğru parçasının orta noktası eksi 1'e 1'miş. Şimdi şuraya dikkat et. Eksi 1'e 1. Yani burada 1 birim, burada 1, 1, aha 90, 45, 45'ler çıktı. Burada kök 2 çıkıyor. Aynen burada kök 2 çıkıyor. Kök 2 nedir arkadaşlar? 1,4. Şimdi AB arası 3 birimdi. Orta noktası buraysa 1,5 bu tarafa gidecek, 1,5 bu tarafa gelecek. Yani A, B ya da yerleri değişik olabilir. B, A. Ne olacak? Birisi ikinci bölgede, birisi üçüncü bölgede pardon, biri birinci, biri üçüncü bölgede olacak. Bu birinci bölgede, bu üçüncü bölgede görülüyor arkadaşlar. Ne diyoruz? 6 Denizli. 7. Paralel kenar verilmiş. Burada baba D doğrusunun denklemini istiyor senden. E noktasını bulmamışım. D'yi bulmadıysam, üzerinden geçtiği iki noktayı bulamadıysam ben doğruyu bulamam. Hemen şöyle yapalım. EB'ye K dersek EC 2K oldu. Hemen orana başlıyoruz. X'e bakalım. 3K'lık yolda 11, 2'den 11'e çıkmış. 9 artmış. 3K'lık yolda 9 artıyorsa 1K'lık yolda 3 artar. Tamam. X değerini bulalım E noktasını. 1K'lık yolda X değeri 3 artacak. 2 iken 5. Şimdi Y'ye bakıyorum. 3K'lık yolda 4'ten 7'ye çıkmış. 3 artmış. K'lık yolda Y 1 artar. 1K'da Y 1 artacaksa 4'ten 5'e gelir. Şimdi D doğrusunu bulmak için E lazımdı. Onu buldum. D'yi bulayım. Paralel kenarda demiştik. Şurada düşün. Çapraz köşedekilerin x'leri toplamı. 11, 3 daha 14. Buradakilerin x'leri toplamına eşit olacak. 2'nin neyi toplarsam 14 olur? 12. Bunları artık görelim. 0'ına 7'yi topla 7. Bunların toplamı da 7 olacak. 4 ile neyi toplarsan 7 olur? 3. Tamam. Güzel. Şimdi D doğrusunun eğimini bulayım. Bir de geçtiği bir noktayı kullanayım. E noktasını kullanayım. 5'e 5. Eğimini de bulayım. Eğim. Burada hesaplayayım. Bu doğrunun eğimi üzerinden geçtiği iki noktadan bulunur. Şöyle düşünelim. Y'ler farkı 3 eksi 5 eksi 2 10 eksi 12 eksi 5 eksi 7. Ha, artı 7 pardon. Eğim ne çıkar buradan? Eksi 2 bölü 7. Eğimi de şuraya yazayım. Eğimi ve geçtiği bir nokta bilinen doğru denklemi. Y eksi y'den geçtiği nokta eşittir. Eğim çarpı x eksi x'ten geçtiği nokta. İçler dışlar. 7y eksi 35 eşittir. Eksi 2 eksi artı 10. Hepsini bu tarafa atalım. 2x artı 5, 5 değil 7y. Yanlış yazdık galiba. 2x artı 7y eksi 45 eşittir 0. Dikkat et, birbirlerine çok benzediği için artı 45 deme sondakine eksi 45. 7 Adana.
Böyle yapalım. Verilenler tamam. D1 doğrusu vermiş, D2 çiz diyor. X yerine 0 verirsen Y 6 çıkıyor. D1 doğrusu. Doğruyu şöyle çizelim. Hangi doğrudan bahsettiğimiz bilinsin. Bu doğrudan bahsediyoruz. Y'si 6. İlk Y yerine 0 verirsen 2x eksi 6'dan x değeri 3 çıkıyor. Açıortay bak sağ yolun sağ kolu oranı nedir? 1'e 2. O zaman burada 1'e 2 olacak. A'ya 2A. X yerine A yerine 5 verdim mi buradan çıkıyor. Bak 6, 8, 10 üçgeni. Kabataslak bir inceleme yine buraları da bulmuş olduk. Pisagor'dan da bulabilirsin. 5'e 10. Şimdi geliyorum. D2 doğrusunun denklemi istiyor. Yani şu doğruyu bulacağım. D2 doğrusunun geçtiği iki noktayı biliyorum. Bu nokta, şöyle renk değiştirelim arkadaşlar. Bu nokta nedir? 0, 6 noktası. Bu nokta, dikkat et, toplam 8 birim ya. Eksi 8'e 0 noktası. A eksi 8'e 0. C noktası 0'a 6. Eğimini bulalım. Y'ler farkı 6'dan 0 çıktı mı 6. 0'dan dikkat et. Eksi 8 çıktı mı 8. 0'dan eksi 8'i çıkarıyorsun, artı yapar. Eğim 3 bölü 4 çıktı. Şimdi bir nokta hangi nokta? 0, 6 ve eğimini kullanalım. 3 bölü 4. Bundan sonra yazmak zaten kolay, öğrendik artık. Y eksi y'den geçtiği nokta eşittir. Eğim çarpı x eksi x'ten geçtiği nokta. 4y eksi 24 eşittir 3x. Her birini bir tarafta toplayalım. Hepsini buraya atalım. 0 eşittir. 3x eksi 4y 3x eksi 4y artı 24 eşittir 0'a getiriyor. 0 iki tarafa yazmayalım tabii ki. Ne diyoruz? 8 Edirne. Şimdi taktik geliyor. Dikkat et. Kurtaracak seni bu taktik. Analitik düzlemde doğrularının kesim noktasından geçen ve orijinden geçen doğru denklemi. Orijinden geçtiğine göre y'lere eşitle böyle dediği zaman. X'leri de eşitlesek oluyordu. Biz y'lerden buluyorduk hep. Sana üçüncü önerim. Sabitleri de eşitle. Ne demek istiyorum? Şunları karşıya at. 4 eşittir 11y eksi 5x. Şimdi şunu karşıya attım mı 2 oluyor değil mi? Eksi 2 artı 2 oldu. Şurayı da kapatalım. İki tarafı da 2 ile çarp. 4 oldu. Burayı da 2 ile genişlet. Burayı da 2 ile. 14x artı 6y. Bu da 4'e eşit. Bu da 4'e. Birbirine eşitle. Bu da yine taktiğim. Eşittir 14x artı 6y. Hepsini bir tarafa istiyor ve x'i pozitif istiyor. Ona göre ben gidişatı görmek zorundayım arkadaşlar. 4. Tamam, hatamız yok. Hepsini bir tarafa. X'i pozitif istiyorsa hepsini bu tarafa atacağım. 0 eşittir 19x eksi 5y olarak buluyoruz. 9 Denizli.
Hemen ona gelelim. Bir kritik daha yakınlaşalım baba. Analitik düzlemde ABCD karesi diyor. Y eşittir x doğrusu üzerindedir. Y eşittir x doğrusu üzerine doğrusuna ilgili yeteri bilgi verdik. Böyle çektik. Y'si x'ine eşit olan doğrudur. 1'e 1 gibi düşün. Yani 45 45 birinci açıortay doğrusu. Buraları biliyoruz. 45'i 45. Tamam mı? Tamam. Güzel. Bu bir kareymiş. O zaman şurada 90, burada 90. 90, 45, 45'ler gelecek. Güzel. Şimdi şöyle düşünelim. C noktasıyla ilgili de yorum yapacağız. Hepsiyle ilgili yorum yapacağız. Burada 90, 45 nokta 45. Şimdi şöyle düşün. Buraya ben M dersem, M dersem karenin bir kenarı olduğu için burada M olacak. Bak OD M M'den 2M çıkmadı mı? Evet, OD 4 kök 2'ymiş. 2M 4 kök 2 ise demek ki bunlar 2 kök 2 çıktı. 2 kök 2, 2 kök 2 baba. Tamam mı? Buraya 2 kök 2. 45'lerin karşısı 2 kök 2 ise 90'ın karşısı 4'tür. Buraya 2 kök 2 ise karenin bir kenarının eşit olacağından 90'ın karşısı 2 kök 2 ise buralar 2'dir. C noktasının koordinatları x'i 6'dır, y'si 2'dir. Koordinatları çarpımı 2 kere 6'dan 12 istenendir. 10 Ceyhan. Analitik düzlemde iki doğru arasındaki uzaklıktan bahsedilmesi için paralel olması lazım ve x'lerin y'lerin aynı olması lazım. Aynı. O zaman nasıl buluyorduk uzaklığı? Sabit sayıların farkı hangisinden hangisini çıkardığının önemi yok. Mutlağı alacağız çünkü. Bölü x'in katsayısının karesi artı y'nin katsayısının karesinin karekökü. O uzaklık zaten 1 bölü 2'ymiş. Bu kök 25'ti. Kök 25'te 5 diye çıkar. İçler dışlar da yaptığın zaman gerek kalmayacak. Burası ne olacak? İçler dışlar düzgün yaparsan zaten aynı şeye gelecek. 5 bölü 2 eşit olduğunu bulacaksın. Mutlak değerin içi ya 5 bölü 2 ya da mutlak değerin içi eksi 5 bölü 2 olacak ki mutlağı 5 olsun. Tamam. K buradan ne gelir? Hiç düzenleme yapma bak. 5 artı 5 bölü 2. K'nın birinci değeri diyelim. K'nın ikinci değeri uzaklıkları da 10. Bu da 5 eksi 5 bölü 2. K'nın alacağı değerler toplamı. Topladığın zaman cırt cırt götürdüğün zaman 10 rahatlıkla da bulunuyor. 11 Bursa. Analitik düzlemde verilen falan falan noktaları ne diyor? BOCK. Neresi? BOCK. Hah. Bu sarı bölgenin alanını istiyor. Tüh. Üçgen bölge olmadı. Ben o zaman şöyle yapsam bulurdum. Şöyle kolay olsaydı keşke. Şu tırtıklı çizdiğim üçgenin alanı dik üçgen alanından bulunurdu. Demek ki şu mavi diyeyim. Oraya da mavi ne çizeyim arkadaşlar. Şöyle yapayım. Küçültelim biraz. Şu mavi bölgenin alanını çıkarırsam istenen sarı bölgeye ulaşırım. Tanımlamamı yaptığıma göre devam edeyim.
Buranın alanı bulmak için mavi bölgenin de buranın tamamı 6 birim. Şuranın tamamı 4 birimse aradaki fark o mavi bölgenin tabanı olur. Yani şurası 2 birim. O tabana ait yükseklik lazım. Kesim noktasının y değeridir o. Yine bana kesim lazım. D1 doğrusunun denklemini bulayım. X bölü x'i kestiği yer eksi 6. Y bölü y'yi kestiği yer 6 eşittir 1 baba. Burada gerek var mı? Hadi denklem oluşturmayalım. Bak bir bilgi daha konuşturalım seninle. Şöyle diyelim. Bura 6. Bura 6 ise 90 45 45 oluşmamış mı demek ki baba? Evet. Böyle temiz olsun bak. Bura 45 demek ki burada 45. Dik indirdim. Değil mi? Evet. Burada da aynısı var. O zaman iki eşit parçaya böler. 1 1 1 kök 2. Burada 1 olacak baba. Şimdi geliyorsun sen yorum yapıyorsun. Sarı bölgenin alanı bulmak için dik üçgen alanı bul. 6 çarpı 6 bölü 2 dik kenarlar çarpımının yarısı. Eksi mavi bölgenin alanı. Tabanı belli 2. Yüksekliği bölü 1. Taban çarpı yükseklik bölü 2 de alan formüldür. İstenen yere alan diyelim, eşitleyelim. 36'nın yarısı 18, 2'nin yarısı 1. O zaman istenen alan buradan 17 olarak da bulunuyor arkadaşlar. 12 Adana. Diyor, bu testin canını okuyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.